Evet agalar, balığımızı tuttuk. Şimdi ortam şöyle. Yine gösterelim. Gördüğünüz gibi. Oh. Tertemiz su akıyor yanından böyle. Ahmet Efendi. Oktay Efendi. Duyun bakalım bunları. Bak. Duydunuz mu suyun sesini? Balıklarımız şöyle pişiyor. Suat agamız pişiriyor. Şöyle. Şurada da var iki tabak.
Hepsini Sedat yiyecek.
Buyurun gelin diyeceğim ama yani biliyorsunuz. Malum durumlar. İş güç sizin şimdi. Neyse artık yaz biraz daha var. İşinizi gücünüzü ayarlarsınız, gelirsiniz. Suat Aga, sözümüz olsun mu? Gelirlerse getiririz tabii.
Tabii ki, tabii ki.
Aynen. Bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah'a emanet. Görüşürüz.